Alıntılar. Kitleler Psikolojisi. Yazar Gustav Le Bon. Kitle, çobanına sadık bir sürüdür. Kitleler kuvvete saygı duyarlar. Zayıflığın bir şekli olarak kabul ettikleri iyiliğe karşı ilgisiz görünürler. Siyasi meclisler, yeryüzünde zeka fışkırmasının en az hissedildiği yerlerdir. Halk, güçlü iradeye sahip olan adamı daima dinler. Kitle halinde bulunan bireyler bütün iradelerini kaybettiklerinden iradeye sahip olan kimseye içgüdüsel olarak dönerler. Kitlenin inançlarına itiraz etmek, fırtınaya itiraz etmek gibidir. Milletlerin kaderi artık hükümdar divanlarında değil, kitlelerin ruhunda hazırlanmaktadır. Ruhlar üzerinde bilinçsizce uygulanan zorbalık kadar hakiki bir zorbalık daha yoktur. Zira yalnızca onunla mücadele edilemez. İnsana bir inanç bahşetmek, insanın gücünü on kat arttırmak demektir. Bir ülkede gençliğe verilen eğitimin şekli, o ülkenin kaderini önceden görmemizi sağlar. Bugünün nesline verilen öğretim ve eğitim en karamsar tahminleri doğrulamaktadır. Başlayan devrimler gerçekte sona eren inançlardır. Kitle söz konusu olduğunda akıl değil, budalalık birikimi yapılır. Bir ülkenin gençlerine verilen eğitimin niteliği, o ülkenin günün birinde neye dönüşeceğinin ipuçlarını verir. Kitaplar, başvurulması fayda sağlayacak sözcüklerdir. Ama yazılanları uzun uzadıya hafızada tutmak bütünüyle gereksizdir. Halkların kaderini belirleyen kendi karakterleridir. Hükümetlerin karakterleri değil. Kitleler kuvvete saygı duyarlar. Yönelimleri ve sevgileri her zaman iyi yöneticilere ve krallara karşı değil, kendilerini her zaman baskı altında tutan zorbalara karşı olmuştur. Kitle hiçbir zaman hakikate susamamıştır. Keyfini kaçıran kanıtlarla karşılaştığında başını başka yöne çevirerek yalanı ilahlaştırmayı yeğ tutar. Yıkım vaktini azıcık da olsa erteleyebilecek bir şey olsaydı, şayet bu tam da kitlenin düşüncelerinin aşırı istikrarsızlığı ve her türden genel inanç karşısında artan kayıtsızlığı olurdu. Gündelik eylemlerimizin çoğu gözden kaçırdığımız mahfuz dürtülerin tesirinden ibarettir.
Kitleler her zaman bireyler, çoğu defa hazır yapılmış düşüncelere muhtaçtırlar. Toplum kolaylıkla cellat olabilirdi. Kitle halinde olmanın etkisiyle ferdin akli seviyesi önemli bir derecede düşer. Unutulmaz tarihi olaylar, insanların iç dünyalarındaki görünmez değişikliklerin görünen eserleridir. Kimi durumlarda gerçek dışı olanda gerçek olandan daha fazla hakikat vardır. Neticede zaman tek gerçek efendimizdir ve her şeyin dönüşüme uğradığını görmek için ipleri zamanın eline bırakmak yeterlidir. Kadınlar gibi kitlelerde hemen büyük etkilenimlere giderler. Ortaya atılan bir şüphe hemen tartışma kabul etmez bir gerçeğe çevrilir. Tek başına düşünüldüğünde oldukça kültürlü olan bir birey, kitle içerisinde bir barbara, yani sırf içgüdüsüyle hareket eden birine dönüşmüştür. İlim bize hakikati yahut hiç olmazsa zekamızca anlaşılması mümkün münasebetleri öğretmeyi vaat etti. İlim bize ne barış ne de saadet getireceğini vaat etti. Kitlelerde körü körüne inat, hoşgörmezlik ve dini duygular üzerinde şiddetli propaganda vardır. Alkışladıkları kahramanları onlar için ilah gibidir. Geçmiş bize edebi, sanatsal ve anıtsal eserler miras bırakmasaydı, onun hakkında hiçbir şey bilmeyecektik. Bazı fikirlerin kolaylıkla kabul edilmesi, yayılması, insanların çoğunun kendi muhakemeleri üzerine kurulmuş bir fikre sahip olmak imkanından yoksun bulunmalarındandır. Kitlenin imgelemini etki altında bırakma sanatını bilen bir kimse, onları yönetme sanatını da biliyor demektir. Gerçek dışı, gerçeğin üzerinde hakimiyet kurar. İş, iradeye ve düşünmeye geldiğinde kitleler eşit derecede kabiliyetsizdir. Yüz küçük cinayet, yüz küçük kaza, kitlenin hayal gücü üzerinde hiçbir tesir yapmaz. Halbuki tek bir büyük cinayet, tek bir korkunç felaket onları çok fazla müteessir eder ve heyecanlandırır. Gerçek şu ki, bu gördüğümüz kalabalıklar çoğu defa cinayet işler ama çoğu defa kahraman olurlar.
Akla karşı olan sonsuz savaşlarında duygular hiçbir zaman yenilmemiştir. Tarihin zihnimize kazınan olayları, insanların düşündüklerini görünmez değişimin görünür etkilerinden müteşekkildir. Kitleler yalnızca yıkıma muktedirdir. Kitlelerin psikolojisini anlamak, onları idare etmeyi bilmek değil. Fakat hiç olmazsa tamamen onlar tarafından idare olunmamak isteyen devlet adamlarının sermayesini teşkil eder. Onlar için ya tanrı olacaksın ya da bir hiçsin. Zaman inançların önce yerleşmesine, sonra da yok oluşuna ortam hazırlar. Bu zamana dek medeniyetler kitleler tarafından değil, küçük bir entelektüel aristokrasi tarafından oluşturulup yönetiliyordu. Kitlenin edilimleri beyinden ziyade omuriliğin etkisi altındadır. Kitle, eşyanın en parlak görünen tarafına hayran olur. Bir insana inanç aşılamak, onun gücünü on katına çıkarmak demektir. Tarihin büyük olayları çoğu defa inançlardan başka dayanağı olmayan inananlar tarafından aksiyon sahasına çıkarılmıştır. Kitleler zekayı değil, orta şeyleri bir araya toplarlar. Pratikte hiçbir işe yaramayan bilgiler kazanmak, insanı isyancı yapan en güvenilir araçtır. Kitle içerisindeki bireylerde öz eleştiri yeteneği bulunmadığından hareketlerindeki çelişkilerin farkına varmazlar. Kitleleri hayallere çekmeyi başaranlar onlara hakim olurlar. Hayallerini yıkanlar, umutlarını söndürenler onların kurbanı olurlar. Kökleşmiş bir gelenek olmadan uygarlık olmaz. Saygınlık, başarısızlıkla birlikte ortadan kaybolur.